Hepimiz sadece anne olan anneler tarafından yaralanıyoruz. Kiminle çalıştıysam bu ülkede %90'ında annemi kurtaramadım suçluluk duygusu var. Kanadı kırık bir kadın alınır, acayip bir şekilde aşk yaşanır, kurtarıcısını bıçaklar. Yani benim sevgilimin 2 kilo almaya hakkı yok. Böyle aşk mı olur? Ayrıldıktan sonra herkes böyle savaştan çıkmış gibi. Ondan sonra ne yapıyoruz? İlk kurbanımızı arıyoruz. Ben niye onarayım ya kendimi? Ben aşk acısı çekiyorsam benim yas tutmam lazım.
Aşk yenilenin işidir diyen klinik psikolog Tuna Tüner. Bugün konuğum Tuna Bey, merhaba.
Merhaba.
Biz daha önce size konuk olmuştuk.
Hı.
Sizin stüdyonuza, ofisinize.
Doğrudur.
Bu kez siz bize konuk oldunuz.
İadeyi ziyaret olsun.
Evet, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Sizinle yaptığımız söyleşilerde en çok nerelerin ilgi gördüğüne baktım da kadınlık meselesiyle ilgili <laughs> epey dertli bir coğrafyayız.
Ha.
O yüzden bugünkü sohbete biraz onunla başlayalım istedim.
Tabii.
Diyorsunuz ki bir anneden anneliği çekip aldığınızda geriye hiçbir şey kalmıyorsa o iyi bir anne değildir. Sizin kanalınızdaki bir videonun da başlığı çok hoşuma gitti.
İyi kız ölü kadındır.
İyi kız ölü kadın. İyi kız ölü kadınları konuşalım mı biraz?
Tabii ki. Hepimiz sadece anne olan anneler tarafından yaralanıyoruz. Annelerimiz çok iyi niyetliler. Çok vefakar, cefakar varlıklar. Ama bu kadar çok cefakar ve vefakar olunca çocukların üstüne örtük bir tahakküm olmuş oluyor. Derinlerde ben kiminle çalıştıysam bu ülkede %90'ında annemi kurtaramadım suçluluk duygusu var. Dolayısıyla oradaki vefakar, cefakar anneyi gördükçe annelerin yakınmaları, söylenmeleri, genellikle kocalarından şikayetleri filan çocuklar üstünde böyle bir hasar bırakıyor.
Hı hı.
Şimdi kız çocukları bundan başka türlü etkileniyor, erkek çocukları başka türlü etkileniyor. Özellikle bir de babası kötülenen erkek çocuklar aynaya baktığında yarısı olan babası, yarısı annesi, yarısı babası ya bir kişinin doğal olarak kendi eril tarafıyla derdi oluyor. Ve bu neye getiriyor? Ben ancak iyi bir erkek olursam annem tarafından sevilirim. Bu da ilerleyen zamanlarda kanadı kırık kadınlarla birlikte olmayı getiriyor. Yap işlet devretçilik diyorum ben bunu.
Kanadı kırık bir kadın alınır, acayip bir şekilde aşk yaşanır. O onarılır bütün yaraları, özgüveni yerine getirilir.
Ve uçar.
Ondan sonra çoğu insan gibi ne yapar? Kurtarıcısını bıçaklar.
Annemi kurtaramadım diyor çoğunluk ya.
Hı hı.
Ya babalar nerede?
O işte en büyük sıkıntımız. Biz diyorum ya, biz toplum olarak babasız bir toplumuz. Bizim babamız yok. Son 100 senedir yok. Halbuki hep ne diyoruz? Devlet baba. Şimdi üç kutsal üçlü var. Tanrı, devlet, baba. Bu üçü de aslında eril bir pozisyonu ifade ediyor. Bu üçünden de bir manada yaralıyız. Dolayısıyla baba arayışı için son nokta Tanrı'yı bulmaya, Tanrı'ya ulaşmaya çalışıyoruz. Bu kadar dindarlaşmamızın sebebi bu. Aslında eksik olan babayı, o otoriteyi, o gücü, o kapsayıcılığı arıyoruz.
Kuşatsın, korusun, kötüyü cezalandırsın.
Tabii kollasın. Bravo. Tabii. Hala nerede oturacağımızı, nerede duracağımızı bulamıyoruz. Fay hattı üstüne ev yapıyoruz. Ben 2 kere gittim Hatay'a. Yıkılan binaların yerine daha iyileri yapılıyor. Ama gene fay hattı üstüne. Ve aynı hatıranın üstüne. Ben bunu tuhaf buluyorum açıkçası. Nerede duracağını bilmek de yine babadan öğrenilen bir şey. Bu görücü usulü evlilikler çok güzelleniyor. Allah işte nasibini getirir. Ya çok romantik olmayı çok güzel başarıyoruz. Ama bunun gerçeklikle bir alakası yok. Benim danışanlarımın %20'si filan anneleri kocalarıyla, yani benim danışanımın babasıyla ben diyor düğünde tanıştım. Düğün günü gördüm adamı. E şimdi nasıl olacak? Sevgi 3. sırada kaldı.
Tabii.
Önce aynı evde yaşadılar. Sonra cinsel beraber oldular. Kalbin açılması, sevgi en sona kaldı. Annelerinin bu halini gören kızlar da ne yaptılar? Ben okuyacağım, bir erkeğin tahakküm altına girmeyeceğim dediler. Kentlerdeki anneler kızlarına zaten bunu telkin ettiler. Aman ha sen okuyacaksın.
Tabii. Kendi ayaklarının üzerinde duracaksın.
Bravo.
Kimseye muhtaç olmayacaksın diye diye biz Amazon'a döndük.
Şimdi espri yapıyorlar ya, biz ne ara Mahmut olduk filan hani diye. <laughs> Şimdi de onun dengesi kurulamadı.
<laughs> Gerçekten öyle. Evet.
Bu sefer de Mahmutlaşma hani durumu oldu. Şimdilerde ne yapıyoruz biz? İnsana kurduğumuz bağı kaldırdık, yerine bir pet koyduk. Ben çok arkadaşımın kedisini köpeğini görüyorum. Vallahi kendi nevrozunu da almış. Yani hayvana sirayet ediyor artık nevrozu. Şu kadarcık hayvan gelip giden herkese havlıyor.
Pet severlerin linçi yükleniyor şu an.
Tabii sağ olsunlar.
<laughs> Aşağıda.
Ya ben hayvan sever bir insanım. Yıllardır kedi besliyorum.
Görücü usulünden bahsettiniz. Onun hani Türkiye'de yapılan çeşitli araştırmalarda yine bir yükselişte olduğu gerçek. Benim de çevremde özellikle bekar kız arkadaşlarımdan duyduğum bir talep var. Çıkma teklifi geri gelsin.
O çıkma teklifini edene kadar karnımıza ne ağrılar girerdi.
Benim. Tabii. Şimdi karın ağrısının sebebi şu Tuna Bey.
Biz neyiz? Bir şey var ortada ama kesinlikle adı konmuyor.
Evet.
Ben onu ne diye kaydedeceğim?
Ben söyleyeyim neden olduğunu.
Neden?
Bana göre. Şimdi bu annelerimiz büyük bir zorluk içerisinde ve mutsuzluk içerisinde hayatlarını sürdürürken kocalarını bir yerden sonra cinselliksizlikle cezalandırdı.
Hı hı.
Şimdi bu kadınların oğulları da kadınları ilişkisizlikle cezalandırıyor.
Oo, karmaya gel.
Şimdi eskiden
Peki çocuklar onu nasıl biliyordu? Nasıl sezdi?
çocuklar her şeyi sezer. Hatta hep söylüyorum, biz sizin için boşanmadık kadar kötü bir şey yoktur çocuklara. Çocuklar o evdeki kokudan, o evdeki auradan, o evdeki konuşmalardan, duruşlardan, enerjiden, bakıştan anne babanın birbirine sevgiyle dokunup dokunmadığını, birbirlerini sevip sevmediğini, önem verip vermediklerini anlarlar.
Enerjiden, her şeyden, değil mi?
Ve aslında içlerinde daha çok burulurlar. Bir ilişki cinsellikle başlar, cinselliksizlikle biter. İlişki, kadın erkek ilişkisinin uzun yıllar önce bittiği ilişkilerin çocuklarıyız biz. Çoğumuz anne babamıza bakıp öğreneceğiz ya ilişki kurma kültürünü. Öyle bir kültür olmadığı için bir örneklem anlamında. Dolayısıyla şimdi bocalıyoruz. Erkekler de Instagram çağında daha fiziksel olarak güçlerini, maddi olarak güçlerini filan daha görünür hale getirdiklerinde ve dolayısıyla diyor ki şimdi ben bir ilişkinin sorumluluğunu niye alayım? Asıl burada daha güzel hazlar varken.
Tabii.
Bir de bu çok da narsistik de bir şey. Doyum da erken geliyor. Buna hedonistik adaptasyon deniyor. Yani siz dünyanın en iyi otomobilini alıyorsunuz kendinize. Bir sene sonra aynı hevesiniz kalmıyor.
Bir sene sürse iyi.
Ben iyimser biriyim. <laughs> Aşk yenilebilmektir.
Evet.
Aşk insanı sıfırlar. Yeni neslin aşka talebi yok ya da bu çağda aşka talep çok kısıtlandı. Yenilmeyi göze alabilen, yenilebilenin işidir aşk. Muktedirin, yani o daha narsistik paternlerle benim istediğim olacak ya da ben kolumu öyle birini takacağım ki sokağa çıktığımda herkes dönüp bir daha bana bakacak. Yani benim sevgilimin 2 kilo almaya hakkı yok. Ya böyle aşk mı olur? Ben diyorum ki şimdi eskiden biz doğru castingi buluyorduk, senaryomuz yanlıştı. Şimdi senaryomuz doğru, buna uygun casting bulamıyoruz.
Anlıyoruz, evet.
O yüzden reytinglerimiz güzel değil. <laughs> Her hafta başka dizi, başka casting, başka senaryo filan.
Bana sevgimi hiç gösteremiyorumcular var.
Hı hı.
Yaştan bağımsız.
Yani ki sevdiğini söyleyememek, sevdiğini gösterememek neden olur?
Bu bir savunma mekanizması. Ben sevgimi gösteremiyorum. Aslında biliyorsun seni ne kadar sevdiğimi. Sevgi bir kere aksiyonel bir şeydir. Yani ben burada oturayım, uzaktan bakayım bakayım. Ah seni çok seviyorum. O zaman asıl narsistik bir şey bu. Acı çekmemek adına kendimizi geri çekiyoruz. Bu bir yere kadar anlaşılabilir bir şey. Yani sütten ağzı yananın üfleyerek içmesi gibi. Bunu anlayabilirim ama biz burada çok uzun süre kalıyoruz. Ve gerçekten doğru olabilecek birkaç kişiyi de yitirmiş oluyoruz.
Evet. Onlara yazık ediyoruz.
Onlara yazık ediyoruz ve orada da ayrı karma yaratıyoruz aslında.
Evet.
Garibimin ne günahı var? Tamam, birini çok seviyoruz. Biriyle bir ilişki kuruyoruz. Evlilik veya uzun bir ilişki sorun değil. Bir şekilde ayrıldıktan sonra herkes böyle savaştan çıkmış gibi. Ondan sonra ne yapıyoruz? İlk kurbanımızı arıyoruz. İşte şarkısı bile var ya, işte kadınlar saçını kestiriyor, bir tane köpek alıyor filan. Erkekler spor salonuna gidiyor. Bilmem, yani kendimizi onarmaya.
Evet.
Ben niye onarayım ya kendimi? Ben aşk acısı çekiyorsam benim yas tutmam lazım. Ve bu yas tutmak geçmişime saygı duymayanın geleceğe saygısı olmaz. Ben orada spor salonunda hatıralarımı dövüyorum. Çünkü spor salonu için bir zeka, bir şey gerekmiyor.
Değil mi?
İki haneli bir IQ ile bile o şeyi çektikçe falan kaslarınız gelişiyor. Kaslarınız gelişince vücudunuz işte daha şekilleniyor filan.
Şekilleniyor tabii.
Sonra ne oluyor? Ötekinin arzusunu oynuyorsun gene. Sen kalbini onardın mı? Yok. Sadece vücudunu onardın. Kaportayı sen işte düzelttin, modifiye ettin.
Düzelttin.
Ondan sonra çıktın piyasaya. Valla ben artık kendi adıma söyleyeyim, hani ne bileyim Çeşme'de, Bodrum'da tatil yapamıyorum.
Herkes sahnede çünkü, değil mi?
<laughs> Suya giren yok Simge Hanımcığım.
Fönü bozulacak diye.
Ben gözümle gördüm yani. Bu çağ bunu zorluyor.
Evet, evet.
Ama bunun kurbanı olmak zorunda değiliz. Bir insanın ötekini sevebilmesiyle ilgili bana sorarsanız önce eşyayla kurduğu bağa bakmak lazım. Yani özel bir eşyası varsa, koleksiyonerse, koleksiyonuna iyi bakıyorsa, o işten anlıyorsa, saattir, kalemdir, çakmaktır, işte kadınlar için başka şeylerdir.
Hı. Gel sana pul koleksiyonumu göstereyim diyorsa <laughs> bu aslında iyi işaret.
Evet, evet. Bu iyi, o işte çıkma teklifi. Bizim gençliğimizde çıkma teklifi çok özel bir şeydi. Midemize ağrılar girerdi, günlerce düşünürdük nerede yapacağız. O reddedilme korkusuyla baş ederdik. Bütün bu zaman içerisinde ona olan duygularımız katlanırdı.
Tabii.
Bakın arkadaşlar, şu hayatta bizi zaten sevsin sevsin 10-15 kişi sevecek. Bu 10-15 kişinin 10 tanesi de aile. Ya 3-5 kişi var.
Evet.
Bunu çok hoyratça harcıyoruz. Yani biz şöyle yapıyoruz. Hani bir dükkanınız olduğunu düşünün. Biri kapıdan içeri girdi.
Normalde ne yaparsınız? Hoş geldiniz.
Hı hı.
Ne aramıştınız? Size nasıl yardımcı olabilirim? Bir namzet, bir aday. Beni sevmeye aday içeri girmiş. Ben ne yapıyorum? Yerimden bile kalkmıyorum böyle. Orada işte seç beğen al. Buraya gel hemen öde parayı git.
Evet.
Biz o kadar alacaklı geziyoruz ki. Sırf öbür taraftan yaralı olduğumuz için gelsin bana Cirque du Soleil gibi hani burada akrobasi yapsın, şovunu yapsın.
Hı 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 hı. Şovunu yapsın.
Bu çağa maruz kalıyoruz ama buradan çıkmak da bizim elimizde.
Bizim elimizde aslında. Çok doğru. Bu çağı da biz yaratıyoruz neticede.
Bu kadar basit. Aşk bizim kültürümüzde nedir biliyor musunuz? Vecd hali. Kendimi bile kaybetme halidir ki o aslında varlık, yokluk, heplik, hiçlik bir an.
Hı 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 hı.
O yüzden diyorum işte aşk insanı sıfırlar.
Tabii.
Aşk yenilebilenin işidir. Şimdi kimse kontrolü kaybetmek istemiyor. Kimse düşmek istemiyor. Aman böyle gitsin. Ve insanlar her seferinde daha iyisi çıktığı için bir şeyin hep eksik kalıyorlar. Şu an bu Instagram'ın kullanımına baktığımda benim gördüğüm şey kendi eksikliğinden kaçma. Kendin olmaktan söz ediyorum ben.
Evet.
Kendin olmak. Yani parasını verip konserine gittiğimiz, kitabını okuduğumuz, ne bileyim işte sergisine gittiğimiz insanlara dikkat edin. Öykündüğümüz insanlar. Bu insanları niye öykünüyoruz biz? Ya kendi olduğu için.
Özgün olduğu için.
Özgün olduğu için. Bu kadar basit.
Doğru. En büyük alacak herhalde anne babadan tahsil edilemeyen sevgi.
Bravo. Anne veya babadan eksik kalanı hiçbir partner yerine koyamaz. Hocam ben çalışma yaptım, annemi affettim diyor. Benim böyle gözlerim fal taşı gibi açılır.
Öyle.
Sen anneni affedeceksin. Sen babanı. Mümkün değil öyle bir şey.
Öyle mi?
Asla. Küçük büyüğü affedemez. Büyük küçükten de özür dilemez. Ama büyük küçüğe şunu söyleyebilir. Müşfik bir ses tonuyla. Evladım bugün olsa öyle yapmazdı. Çocukların duymak istediği de bir cümle bu.